Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da Ocelot Virtue aracını nasıl ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz bunun rehber videosuyla karşınızdayım. Evet, oyunumuza kısa bir süre önce Los Santos Drug Wars güncellemesinin son bölümü olan Last Dose görevleri eklendi ve bu görevlerin hepsini tamamladığınızda da oyuna yine bu güncellemeyle eklenmiş olan Ocelot Virtue aracının özel bir livery ve desenli halini ücretsiz bir şekilde elde edebiliyoruz. Bugün işte bu aracı alabilmek için tam olarak ne yapmanız gerekiyor özetle bunları anlatacağım. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen anlatıma geçeyim. Öncelikle bu aracı ücretsiz bir şekilde alabilmek için First Dose ve Last Dose görevlerini sırasıyla host olarak, yani görevleri kendiniz kuracak şekilde oynayıp isterseniz tek başınıza, isterseniz de başka oyuncularla birlikte oynayıp bitirmeniz gerekiyor. Buradaki kilit nokta görevleri sizin başlatmanız. First Dose görevlerini nasıl yapacağınıza dair çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Zira kanalda bunun rehber videosu bulunuyor. Dilerseniz şu an ekranın sağ üst tarafına çıkan kartı tıklayarak o videoya da gidebilirsiniz. Diyelim ki siz toplamda 6 tane olan bu First Dose görevlerini tamamladınız. Şimdi de Doug sizi arayacak ve Last Dose görevlerine başlamak adına tekrar Freak Shop'a gelmenizi isteyecek. Bu aramadan sonra da toplamda 5 tane de Last Dose görevi bulunuyor ve bunları da yine aynı şekilde host olarak, yani kendiniz kurup bitirmeniz gerekiyor. Bu Last Dose görevlerinin sonuncusunu tamamladıktan bir süre sonra da Doug sizi arayacak ve Freightlander'ın kişisel aracı olan Ocelot Virtue'yu bir park alanından gidip alabileceğinizi belirtiyor. Bu aramadan sonra da haritanızda şu an ekranda da görebileceğiniz yerde sarı bir araç simgesi ortaya çıkıyor. Haritadaki bu konuma gittiğinizde aracı görebilirsiniz. Araca ilk defa bindiğinizde eğer birden fazla mülkünüz ya da garajınız varsa ekranın sol üst tarafında aracınızı koyacağınız bir menü karşınıza çıkacaktır. Buradan da aracınızı hangi garajınıza koymak istiyorsanız onu seçiyorsunuz ve böylelikle aracın tam olarak sahibi olmuş oluyorsunuz. Araca gelecek olursak da üzerinde Fright Mind Therapeutics adında özel bir livery'si ve ayrıca Mindful yazan özel bir plakası bulunmakta. Bunun dışında araca dilerseniz Imani Tech özelleştirmeleri de takabilmeniz mümkün. Araç hakkında daha detaylı bilgi isterseniz kanalda bulunan inceleme videosunu da izleyebilirsiniz. Son olarak aracı alabilmek için gereken tüm kriterleri doğru bir şekilde yerine getirip aracı alamayan arkadaşlar için de bir iki önerim bulunuyor. Onlardan da bahsedeyim. Son görevi bitirdikten sonra genellikle yaklaşık 5 ila 10 dakika içerisinde DAX'tan arama geliyor. Ancak arama gelmeyenler için alternatif olarak şunları önerebilirim. Ya oyundayken farklı bir sunucuya geçin ya da komple oyunu kapatıp tekrar giriş yaparak bir süre aramanın gelmesini bekleyin. Birçok kişi bu yöntemlerle sorunu çözdüğünü belirtiyor. Umarım bu sorunu yaşayanlar da bu taktiklerle sorunu çözülmüştür. O zaman videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.